Taş oyununu sizinle oynuyoruz. Öncelikle bir tane taş seçiyorum. Seç. Var olan taşı yukarıya doğru atıp yakalıyorum. Yaşla. At yakala. At yakala. At yakala. Yakalayabildik mi? Evet, yaptık mı? Evet, şimdi tut. Taşı atıp yere elimi değip yakalıyorum. Atıp yere de yakala. At yere de yakala. Düzgün atarsan düzgün gelir. Düzgün yukarıya aynı yere at, aynı yere gelsin. At yere. Oynayacağız. 5 taş atırken taşlarımı yere açık atmaya çalışıyorum. At. İçinden bir tanesini alarak bu ana taşımız oluyor. Siz yapmayın önce. Taşı yukarıya attığım zaman yerden bir bir tek tek taşları toplamaya çalışıyorum. Aldığım taşı diğer elime veriyorum. Buraya, sonra bunu, sonra bunu. Evet, hepsini toplamaya çalışıyorum. Yap bakalım, çalış. Yerden alman gerekiyor taşı. At, yakala. Bir tane bir tane. At, yakala. At, yakala. Yerden almayacaksın Damla. Taşı attığın zaman yukarıya böyle alacaksın. Diğer taşın yukarıda olması lazım. Diğer taşın yukarıda olması lazım. At, yakala. Evet, oldu. Evet, aferin. Evet, olacak. Önemli olan taşı elinizden çıkarırken düzgün çıkarmanız gerekiyor. Evet, oluyor. Evet. Evet, şimdi bir sonraki oyun. Evet, al taşlarını tekrar. Bir sonrakinde iki kez sayı arttı. İki kez toplamaya çalışıyorum. Taşımı aldım. İzle beni önce. Bir tane aldım. Yerden iki tane taşı alıyorum. Yerden iki tane taşı alıyorum. Tamam mı? Yap bakalım. Evet. At taşı yukarıya, iki tane al.
Üç tane.
İki tane. Attığın elinle alacaksın. Diğer elle değil. Attığın elle. Evet. Evet. At elini taşı yukarıya. İki tane almaya çalış. Evet. Bir daha. Yerde iki tane alacaksın Damla. Bak, taşları bir daha anlatıyorum. Bir daha anlatıyorum. Taşları attım. Elime aldım. İzle. Yerden iki tane taşı alıyorum. Attığım zaman iki tane taş alıyoruz. İçinden birini alıyorum. Attığım taşla yerden diğer taşı almaya çalışıyorum. At, diğer yerden tek tek topluyorum. Tek tek topluyorum. Tek tek yap bakalım. Attığın taş, onu havadayken yakalayacaksın. Evet, evet. Birini at, diğerini yakala. Attığın taşı geri alıp yakalamaya çalış önce. Evet.
Sıcak oldu, yüzümüzü yıkayabilir miyiz?
Yıka kızım, gel. Evet, çalış. Önce tek.
Taşın düz gidip düz gelmesi lazım. Farklı yönlere savurursanız yakalayamazsınız. Evet. Şimdi bir sonraki adıma geçelim gençler. Attım. Bu kez yerden iki iki alıyorum. İki tane alıyorum. Evet, taşlarınızı göreyim. Evet gençler, bugün Kıbrıs kültüründe yer alan bir başka oyun, beş taş oyununu oynayacağız. Herkes beş taş seçti mi? Göster taşları. Beş taş. Göster. Beş tane taş. Gördük mü? Evet. Bu beş taşı sol elinize alın. Sen solaksın sanırım. Sen sağ elini alıyorsun. Taşın birini elimize alarak atıp yakalıyoruz. Önce buraya başlayalım. At, yakala. At, yakala. Çalış. At, yakala. Evet. Tamam mıyız? Evet. Oyun, önce anlatayım size. Taşları yere atarak başlar. Atın siz de. Beşini bir arada atman gerekiyor. Toplu olursa alamazsın. Birazcık açılması lazım birbirinden. Evet. Taşlardan